Watches over.
Herkese merhaba arkadaşlar. UGO TV ekranlarına ve oyunumuzun yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz.
Watches over Bright Master.
Videoyu başlatmadan önce yanlışlıkla görevi başlatmış oldum ama ilerleme kat etmedim. Direktman olduğumuz yerde duruyoruz.
We share a common enemy in Sauron,
Hemen çok kısa bir sinemaskop girmişti. Onun ben açıklamasını yapayım sizlere.
and you can't always choose your allies.
Dev bir yaratık üstümüze saldırdı ve Gollum onun üstüne atladı ve dikkatini dağıttı.
You don't.
Ondan sonra biz o yaratığı hakladık.
Come, Bright Master.
Ve hatta bakın şurada yatan gördüğünüz yaratık zaten çok basit bir şekilde ölüyor direktman.
Gollum will show you a quick
Onu öldürdükten sonra Gollum'la kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Over here.
That wasn't just a troll.
They are Olog-hai, war trolls. They're smarter, faster, and immune to sunlight. Sauron's forces are more powerful than ever.
We hate them as much as we hate nasty orcs.
Senin burada ne işin var be?
We keeps our distance so we don't get squished and crushed into bits.
Like how you tried to crush my head with a rock the last time I saw you.
But we didn't. We could never hurt the Bright Lord. We make up for it now, yes?
That is yet to be seen.
Biz bu Gollum'u takip ederken çok kısa bir hatırlatma yapayım arkadaşlar. Videoların kanalda izlenme süresi çok kısa. Bazı arkadaşlar takip etmeden videoları izliyorlar. Arkadaşlar ne kadar fazla abone sayımız olur, ne kadar fazla izlenme süremiz olursa ben kanala yeni videoları o kadar hızlı bir şekilde atmak istiyorum. Onun için olabildiğinizce videoları beğenmeyi ve izleme sürelerini olabildiğiniz mertebede uzun tutmaya çalışırsanız sevinirim. Ayrıca de kanala abone olmayı unutmayın. Şimdiden teşekkür ediyorum.
Close, Bright Master.
Bizi nerelere götürüyor böyle?
Very close.
Aldık. Başımızı gidiyoruz ama. Heh, sinemaskop. Bu arada sesimden dolayı özür dilerim arkadaşlar. Biraz rahatsızım. Aa, bu kadın.
I know why you are here.
Return what you have stolen.
Silence, Ringmaker! You forget yourself. Stolen. You begged me to have it. And what of you, Talion?
I am here for Minas Ithil.
You seek to save it, even though it may already be lost.
There must be a way. There is truth in your vision. Grant me another.
To what end? For knowledge? To dominate?
Bu kadına çok fazla sataşmayalım.
Oh, you don't have to tell me.
Bu kadın birinci bölümde örümcekti. Bayağı da büyük bir örümcekti.
Here is your truth.
You want to move up the ranks, you got to kill. You want to get noticed, kill a pigskin. The bigger the target, the higher you rise.
Idril. She dies.
Many will pass before Sauron is defeated.
This knowledge can guide our hand. If we kill this assassin, perhaps this future will not come to pass. She can be saved.
She will live or die with honor, and it will not shift the tide of war. It is Castamir who must be protected. If he falls victim to this assassin, we will lose the Palantir.
Oh, you found him precious.
Ha, Gollum.
For the Bright Lord. We go to kill it alone. Yes, we'll find the nasty assassin. <laughs> Yes.
The assassin must be stopped.
O kadınla aramızdaki muhabbet hani çok saçma ya.
Gollum, you know where to find him?
Hani bize yüzüğü aldı ama.
Yes, we recognized his curved blade.
A Morgul blade.
Yes, stab, stab, stabbing all the war chief's bodyguards.
If we find the Uruk bodyguards he's targeting, we'll find the assassin.
The first one is near. This way.
Gollum ya. Yukarıda adamlar var.
Careful. We see some Morgul fly nest.
Onları mı indireceğiz?
What are those orcs doing?
You're afraid, just like the cat.
Bir dakika.
Admit it.
Hah. Şöyle bir, iki.
3, 4.
The first bodyguard should be this way.
Tam mı Gollum?
Earlier you said you recognized the assassin's curved blade. So you can see Shelob's visions.
Yes, bright master.
Buradan bu güzel düşmüş burada. <laughs>
One of the bodyguards was nearby. We're sure of it.
Ne diyor? Ayak izleri var.
Only a Morgul blade could have caused these wounds. We're on the right track.
He's been dead for some time. We'll need to move faster if we want to catch up with the assassin.
Yes, we knows where another bodyguard is.
As the assassin kills his way up the hierarchy, he'll continue to seek bigger targets, like Castamir.
Yes, Castamir is the only one who knows where the Palantir is.
O ne lan?
He must be kept alive at all costs.
PUBG'deki sarı mumya gibi adam var yukarıda. Ya Gollum sen bizim başımızı belaya sokacaksın gibi ya.
Know the nasty orc is here, but we forget where exactly. We are close. You can find it.
Kafaları trilyon bunların.
I've seen skinny little runt. Skinny and slippery. It's not an easy one. Just moved.
Çok sesiniz çıkıyor. Aslan parçaları.
Wounds from a Morgul blade, just like the last one. This kill happened more recently than the other.
We are getting closer.
Gollum should know where the next target is.
You hear thunder? Was Mount Doom going kaboom? I don't like the sound of that.
Bana mı çekti o kılıcı?
Yapma be. O. Tamam Gollum hadi.
I found another Uruk. He hasn't been dead long. We're getting closer.
Closer and closer. We will take you to where the next one is. Stupid orcs is never see Gollum. We sneaks around, and we hear so many things.
Bu arada oyun bayağı bir, hani bayağı bir demeyeyim, eski bir oyun arkadaşlar. Ben oyunun videolarını daha yeni çekmeye başladım. Eski oyunları oynayıp kanalda bunların içeriklerini çıkartmayı daha çok seviyorum. Çünkü şimdi şöyle anlatayım. Yeni oyunlara çok fazla rağbet olduğu için her kanalda bu oyunların videolarını görebiliyoruz ya da keşfetimize sürekli bunlar düşebiliyor ama herkesin evinde yüksek işletim sistemli performanslı bilgisayarlar olmadıklarından
Orcs are coming. Hide!
olmadığı için oynayamıyorlar arkadaşlar. Ben de olabildiğince hani milletin oynayabileceği, daha çok oynarken keyif alabileceği oyunları seçmeye çalışıyorum. Bu yönde gayret gösteriyorum. İnşallah bir yerde başarılı olabiliriz.
Disgusting orcs is always loud and mean, but they don't like the flies, precious. Especially the assassin. He runs whenever he sees them.
I'll kill you and every ghoul in Mordor!
We're close, but too many dirty orcs is around.
Ne yapıyoruz Gollum?
Stay here.
Gene mi öldüreceğiz birini?
I can find him on my own.
Tamam. Gel koca olan.
Hı. Buradan
Another victim. Yet this one still lives.
Let's find out what he knows.
yardım için teşekkürler ahbap.
The assassin is near.
Borgu.
We've got a killer lurking around.
Neyse tatlışko. Geliyorum sana. Sıkı dur bebeğim. Ama ilk başta şu abiyi bir indirelim.
Will be the sound.
Ondan sonra şu abi de oradan bir çekilsin.
The War Chief is useless. I wouldn't be surprised if the Dark Lord himself thanks me for killing the glob and taking his place.
Tamam.
I'll do a much better job of taking Minas Ithil than he ever could.
Ne haber tatlım? Hı, tamam. Sen de düş. Şunu da atalım. Şunu da atalım. Aa, düşmedi.
No, no, no! I followed through with my orders, so if you're here to stop me, you'll be sorely disappointed.
Kaldık mı sen de teke tek şimdi? Erkek. Ya, geliyorum.
You will know darkness! Today is your death!
Bekle dur. Çoluğu çocuğu çekelim sağdan da.
You will know pain!
Seninle bir baş başa tepişelim burada.
Your death. You're not taking it!
Oo, hareketler falan öğrenmişsin. Ama onlar bana sökmez. Şunları götüreyim.
This is all in a day's work for me.
Heh. Yersin dekmeyi. Bir dakika. O abinle kavga ediyorken niye giriyorsun araya? Şerefsiz. Ha.
Darkness consumes! I'm in your...
Tamam.
That must have hurt. You actually... Your life is mine!
Wow. Tatlım. Öteki tarafta görüşürüz.
Let's hope his death has changed what Shelob saw from Minas Ithil.
Minas Ithil will go the way of all flesh. We only need the Seeing Stone.
How much of your soul was lost in that ring?
The Dark Mistress will be pleased.
Gollum nereye ya? Takılıyorduk burada ne güzel. Missions completed. Şurada sanki bir, evet, yelek bıraktım ben.
Idril and Castamir should be safe.
But the siege of Minas Ithil continues. The Palantir is still at risk of falling into enemy hands.
Ver abi.
We are behind it.
Dur. Bu değil. Şu neydi? Bu da değil. Bu ne? Oh, hayvanları evcilleştiriyor. Bu ne? Bunu açamıyoruz mu? Açamıyoruz. Niye açamıyoruz? Domination diyor. Kapalı da. Hayvanları evcilleştirmeye çalışıyorum. Tamam. Şuradan bir inventory diyelim. Şuradan level 5'in zırhını giyelim. Tamam.
This is a perfect opportunity to sow chaos within Sauron's ranks.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha burada sonuna gelmiş bulunmaktayız.
The assassin had one more target on his list.
Bir sonraki bölümde tam da bu noktadan kaldığımız yerden maceraya devam edeceğiz.
We should finish what we started and kill the War Chief's final bodyguard.
Kanalımızı beğenmeyi, kanala abone olmayı özür diliyorum. Ve bildirim butonlarını açıp videoları beğenmeyi unutmayın. Hepinizi seviyorum. Sağlıcakla kalın. Bunlar ne lan? Şunları haklayalım. Videoyu öyle finish leyelim bence. Çünkü başımız belaya girecek gibi. Okey.